Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahiplerdi. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan, iki dünya, bir amaç.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan dan dan budur Bakugan.
Bakugan Savaşçıları. Ne kadar iyi olduğunu göster.
Hadi Daniel, kalkma zamanın geldi.
Şehirde mükemmel bir gün daha.
Evet, Şapka Skyres'te olan maçın için mükemmel.
Evet, maçın başlamasını dört gözle bekliyorum.
Hazır olmana sevindim çünkü bu en zorlu maçımız olabilir.
Hiç merak etme dostum, kaybetmeyeceğim.
Biliyorum.
Bu sınavın bir parçası, unuttun mu?
Geç kalmamaya dikkat et.
Yo yo, geç kalmam. Pekala, Bruno'nun evinde buluşacağımızı söylemiştim. Gitsek iyi olur.
Bruno'nun evinde mi?
Evet, onu birkaç gündür görmedim de.
Sanırım haklısın. Peki Alice nerelerde?
Hiçbir fikrim yok. Bir süredir internete de girmiyor zaten. Evet, hadi onlarla buluşmaya gidelim dostum.
Bensiz gitmen gerekecek Dan.
Ha?
Benim kendi planlarım var. Maç için zamanında gidelim. Seninle parkta buluşuruz.
Kendi planların mı var? Normalde hiç yapmazsın.
Buna alışsan iyi olur Dan. Bu formda hareket etmeyi öğrendim ve bu sefer tek başıma çıkmak istiyorum. Kişisel bir şey değil. Sadece biraz yalnız kalmak istiyorum.
Ama dünya çok büyük.
Ben çocuk değilim.
Sakın yabancılarla konuşma.
Benimle öyle konuşma. Kendime bakabileceğimi biliyorsun. Sonra görüşürüz.
Hey! Karşıdan karşıya geçmeden önce sağına soluna bak.
Sessiz ol insan.
Ne? Alice kayıp mı?
Şşş! Sessiz ol. Annemle babamın duymasını istemiyorum. Zaten bu Alice'in ilk kayboluşu da değil. Belki sana daha önce söylesem iyi olurdu ama bazen birkaç gün yok oluyor işte. Neden bilmiyorum.
Tek başına mı?
Evet ama her seferinde geri geldi ve her şey yolunda görünüyordu. Bir şey düşünmedim. Ama şimdi uzun zamandır yok.
Anlıyorum. Demek o yüzden son maçıma gelemedin.
Aden, umarım Alice'in başı dertte değildir.
Şimdi sınavı geçerek kendini kanıtlamalısın.
Rakibim o mu olacak yani? Beni gerçekten hafife alıyor.
Bu kız gerçek değil. Senin hayalinin bir ürünü ama yine de aşman gereken engel o.
Aşmam gereken engel ha? <laughs> Bu değerli zamanımı harcamaya değecek mi?
Ha, kendini bu kadar iyi tanıdığına emin misin? Onu hafife alırsan üzülürsün.
Bakugan! Savaş! Centipoid kalk!
Bakugan! Savaş! Siege kalk!
Bakuganlar maça girdi.
Benden korkuyor musun?
Hayır, elbette hayır. Senin hakkında her şeyi biliyorum.
Güzel. O zaman maça hemen başlayabiliriz, değil mi? Geçit kartı hazır. Bakugan, savaş! Darkus Wormwake kalk!
Geçit kartı hazır. Bakugan! Savaş! Metris kalk! Yetenek kartı etkin. Marionettes. Centipoid'i Sicin alanına gönder.
Centipoid Siege'le onun savaş alanında karşılaşacak.
Ha? Olamaz. Bunu yapamaz. Bu haksızlık.
Bakuganları kader boyutuna götüren birisi için sıra dışı bir hareket değil bu.
Geçit kartı açıl. Zihin hayaleti.
Dur bakalım. Yetenek etkin. Büyük iniş.
Geçit kartı iptal oldu.
Geçit kartımı etkisiz kıldın.
Bence Alice buralarda değil.
Onu biraz daha arayacağım. Ama kimseye nerede olduğumu söyleme. Merak etmelerini istemiyorum, tamam mı?
Bu arada Drago nerede Dan? İkiniz kavga mı ettiniz?
Hayır. Başka planları vardı ama mutlaka maça geleceğini söyledi.
Ne maçı? Masquerade yine gelip maç yapmak için sana meydan mı okudu yoksa?
Hayır. Yani hayır gibi.
Şaka mı yapıyorsun sen? Sınavın diğer savaşçıları yenmek mi gerçekten?
Evet. Drago ve benim işimiz hiç de kolay değil.
Şimdiye kadar kimlerle karşılaştın Dan?
Dün Julie ile Marucho'yu yendik ve bugün şunla maç yapacağız.
Ondan sonra da sıra bende mi yani?
Evet, listemde varsın. Çok canımı acıtma, olur mu?
Dan, merak ediyorum. Skyres Drago'yu yenerse ne olacak?
O zaman maç yapmana gerek kalmayacak. Şansın yaver gitmiş olacak. Hey, bir dakika. Şuna karşı kaybedeceğimi mi söylüyorsun?
Aa, hayır, elbette hayır. Ama sormak istediğim bir şey var Dan. Drago ve benimle ilgili. Ve benim için çok önemli.
Raven ne demişti?
İstersen Joe'nun apartmanında buluşabiliriz. <laughs>
Müşteri için küçük bir pizza, benim için de dev bir bahşiş. <laughs>
Burası olmalı.
Uzun zamandır görmediğim biri gelmiş.
Wyvern, sen misin?
Buldum. Hadi saklambaç oynayalım.
Tamam, ona kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4.
Seni görmek çok güzel Drago. Tanıştığımız günü hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum. İki dünya arasında ilk defa dolaştığım zamandı. Birdenbire seni gördüm ve çok zarif görünüyordun.
Seni buldum.
Ama yalnız değildin, yanında Naga vardı. İkinizi öyle ıssız bir yerde gördüğüm için şaşırmıştım. Burada ne yapıyorsunuz? Buraya ait değilsiniz. Kendi dünyanıza dönün. Özelliğiniz nedir? Ya Heos ya da Ventus'sunuz. Deriniz çok beyaz. Daha önce böylesini görmemiştim.
Biz beyaz varlıklarız ve hiçbir özellik dünyasına ait değiliz. Biz unutulan varlıklarız.
Beyaz varlıklar mı?
Ondan sonra beni ziyaret etmeye devam ettin. Gerçekten çok nazikti. Bir gün dış dünyayı görmek istiyorum. Çok istiyorum ama bu şansı yakalayacak mıyım bilmiyorum.
Ben seni götürürüm Waver.
Sahi mi?
Evet, benim için büyük bir zevk olur. Ve daha sonra Naga, Pyrus olarak bilinen ateş özellikli dünyamı ele geçirmeye çalıştı. Naga dur!
Çekil yolumdan, bu dünya benim.
Neden bu kadar güç istiyorsun? Bu gücü elde etsen de sonunda yok olursun. Onu kontrol edemeyeceğini biliyorsun.
Sessiz ol, bunu anlamazsın. Ben beyaz bir varlığım ve güçsüz olmaktan bıktım artık.
Beyaz varlıklar dönüşüm esnasında doğmuş olan mutasyona uğramış Bakuganlardır. Boyutlar arasında güçsüz bir şekilde yaşayan unutulmuş varlıklardır. Zamanı geldiğinde sönüp yok olurlar. Çok üzücü bir kader ama kardeşim Naga kaderini değiştirmek istedi. Gerçek gücü olmadan doğduğu için bunun haksızlık olduğunu düşünüyordu. O yüzden ne olursa olsun yoluna kim çıkarsa çıksın bu gücü elde etmeye karar verdi. En güçlü Bakugan olma ümidiyle sonsuzluk çekirdeğinin ve sessizlik çekirdeğinin peşine düştü.
Sessizlik çekirdeğinin enerjisi iyi geliyor. Sonsuzluk çekirdeğinin daha da güzel olacağına eminim. Bunun olmaması gerekiyordu. Sessizlik çekirdeğinin bu kadar güçlü olacağını düşünmemiştim. Onu kontrol edemeyeceğim. Hayır! Benim için fazla kuvvetli.
Ve kardeşimin yaptıkları yüzünden Vestroia şimdi yok olmak üzere. Ben kaçmak zorunda kaldım ve sonsuzluk çekirdeği bir şekilde insanların dünyasına girdi. O yüzden tekrar karşılaştık Drago. Bu korkunç durumun tek iyi yanı bu oldu.
Evet, sanırım.
Kardeşim Naga'dan utanıyorum. Onun yaptıkları çok yanlış. Çok yanlış. Tüm kontrolü ele geçirmek için güç kullanmak Bakuganlara yakışmaz. Bu asla olmamalıydı.
Bakugan savaşçıları biraz sonra devam edecek.
Bakugan savaşçıları devam ediyor.
Ha, maçın başlamasına çok az kaldı.
Aa, hey, Şum geldi.
İlk başta sonsuzluk çekirdeğini içimde kontrol edemedim ve doğru düzgün hareket edemedim. Ama sonunda onu kontrol etmeyi öğrendim. O yüzden kardeşim yakında sessizlik çekirdeğinden kurtulmanın bir yolunu bulacak. O zaman da harekete geçip sonsuzluk çekirdeğinin peşine düşecek. Ah, Joe geldi. Gitmem gerekiyor. Kendine iyi bak Drago. Seninle konuşmak güzeldi ve maçında iyi şanslar.
Teşekkür ederim Waver.
<laughs> Sonsuzluk çekirdeğinin kardeşimde olduğunu hissediyorum. Bu çok ilginç. Onunla irtibata geçeceğim. Gözlerini aç kardeşim. Beyaz varlıklar artık güçsüz değil. Vestroia'ya hakim olarak kaderimizi yerine getirmenin zamanı geldi. Gel ve kardeşine katıl. Vestroia bizim olacak. Hayır, bütün evren bizim olacak. En güçlü Bakuganlar olarak yeniden doğacağız.
Joe!
Waver, tek başına nereye kayboldun böyle?
Sadece dolaşıyordum. Ah.
Hey, sen iyi misin?
Sonsuzluk çekirdeği. İçimden çıkmak istiyormuş gibi.
Yanındayım. Hiç merak etme, tamam mı?
Sonsuzluk çekirdeği bir şekilde sessizlik çekirdeğine bağlı. Teşekkür ederim Joe. Şimdi daha iyiyim.
İyi. Çok sevindim.
Drago olmalı. Sessizlik çekirdeğini almaya çalışıyor.
Dan normalde böyle yapmaz. Asla bir maçı kaçırmaz.
Belki yolda bir şeyler yiyordur ha?
Hı?
Ne?
Kar yağıyor.
Dan arıyor.
Buna inanabiliyor musunuz? Yazın ortasındayız ve kar yağmaya başladı. Daha önce böyle bir şey yaşadığımızı hatırlamıyorum.
Ah hayır. Umarım maça geç kalmamışımdır. Geç kalırsam bu Dan'in hiç hoşuna gitmez. Ha? Bu da kim? Tigrera.
Drago, seninle konuşabilir miyim?
Evet, elbette.
Sana ve yeteneğine çok saygı duyuyorum Drago. Ama seninle gerçek bir maçta karşılaşmanın nasıl olduğunu hep merak ettim. O yüzden buraya geldim. İzin verirsen bunu öğrenmek istiyorum.
Ne?
Lütfen, Skyress'te karşılaşmadan önce benimle karşılaşır mısın? Gerçekten çok sevinirim.
Hadi maç yap Drago.
Daniel.
Tigrera bunu çok istiyor.
Benim için de sorun değil.
Şun?
Bakın bence bu çok mantıklı. Eğer ben Den'i yenersem Runo ona karşı maç yapamayacaktır, öyle değil mi?
Hadi Tigrera. Önce sen karşılaş.
Teşekkür ederim Skyres. Böyle karşılamanıza çok sevindim.
He, burada sınavı geçmek zorunda olan kişi benim.
Geçtim.
Tamam Tigrera. Maç yapalım.
Saha açıl!
İşte ben de bunu atıyorum.
Nasıl oynamak istiyorsun Den?
Teke tek karşılaşacağız. Anlaştık mı?
Tamam, harika.
Kim şanslıysa o kazanacak. Ne olursa olsun birbirimize kızmak yok, tamam mı?
Tamam.
Dinle Den. Bu sadece ikimiz arasında bir maç değil. Aynı zamanda Bakuganlarımızın arasında da bir maç.
Evet, biliyorum Runo. Pekala. Hayatındaki en zorlu maç için hazır mısın?
Kesinlikle hazırım ve bunu söylediğine pişman olacaksın.
Geçit kartı hazır.
Ben hazırım Runo.
Başlayalım Tigrera. Bakugan savaş! Tigrera kalk!
Bana Blade Tigrera diyebilirsin.
Yetenek kartı etkin. Şimşek kalkanı.
Tigrera dönüşmüş.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi o zaman. Bakugan, savaş! Drago, kalk! Yetenek kartı, etkin! Dragonik güç!
Sonunda karşılaşacağız Drago.
Ama böyle başlayamayız. Bir daha başlayalım.
Pekala. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorum.
Drago ve Tigrera birbirlerinin sahasına girdiği için maça başlayamadı.
Hayır Skyres, hayır. Oraya bilerek yerleştirildiler. Runo Den'in kartının normal bir Pyrus kartı olduğunu tahmin etti. Ve Haos özelliği olmayan bir Bakugan'ın bütün yeteneklerini etkisiz hale getiren bir yetenek kartı kullandı. Den bundan sonra muhtemelen sadece Dragonoid'lerle kullanılan ve güç seviyesini 50G arttıran bir yetenek kartı kullanacaktır.
Bir daha deneyelim Tigrera. Bakugan savaş! Tigrera kalk!
Hadi Drago, bitir işlerini.
Tamam.
Bakugan, savaş! Drago, kalk!
Bakuganlar maça girdi.
Savaşın!
Hayır!
Beni yakaladı.
Geçit kartı açıl!
Tigrera'nın gücü 550G'ye çıktı.
Şimdi Tigrera avantajlı.
Ha?
Drago!
Yetenek kartı etkin. Sürat dişi.
Onu çok kötü yakaladı.
Dragonoid'in güç seviyesi 100G düştü. Yetenek kartından 50G azaltıldı. Güç seviyesi 350G.
Şimdi işin bitti Drago.
Vur bakalım. Yetenek kartı etkin. G darbesi saldırısı.
Dragonoid'in gücü 200G arttı.
Güç seviyeleri aynı. Şimdi ikisi de eşit.
Evet, bu doğru ama ne kadar sürecek?
Fena değilsin Tigrera. Umarım gelecekler için hazırsın.
Füzyon yetenek kartı.
V darbesi Dragonoid.
Etkin. Ha!
Dragonoid'in gücü 750G'ye çıktı.
Beni yendin Drago.
Evet, bu sefer yendim. Ama kim bilir bir dahaki maçı kim alacak? Bunu maçın başında kendin söyledin. Bazen kazanan kişi sadece şanslıdır.
Bence bunun şansla ilgisi yoktu. Daha iyi bir savaşçı olduğun için beni yendin. Seninle karşılaşmak bir şerefti. Bu deneyimi asla unutmayacağım. Teşekkür ederim Drago.
Yapma Tigrera. Beni utandırıyorsun.
Hey! Bruno harika bir maçtı.
He?
Ama bana karşı bir şansın olmadığını biliyordum tabii.
Sen kendini ne sanıyorsun?
Beklediğiniz için çok teşekkürler. Sizi bulacağımızı biliyordum. Aa, Marucho, hepsi senin suçun. Durup kardan melek yapmak isteyen sendin.
Beklediğin için teşekkür ederim Şun. Sanırım sırada sen varsın.
Evet.
Bu maçı kesinlikle görmek istiyorum.
Ha, bundan daha iyisini yapabileceğinden eminim. Gerçek bir maç yapalım.
Nasıl istersen. Belki de bir Darkus askerinin nasıl karşılaştığını görmenin zamanı geldi.
Bakugan savaş. Exidra kalk.
Exidra maça girdi.
Tahmin edeyim, asıl şeklin bu mu?
Evet, bu gerçek görünüşüm. Exidra, efsanevi Darkus askeri.
Efsanevi Darkus askeri ol olma benimle maçta karşı karşıya geldiğinde yenileceğini biliyorsun, öyle değil mi? Geçit kartı açıl.
Karakter geçit kartı oynandı. Mantris'in güç seviyesi 780G'ye çıktı.
Exidra, senin zamanın geldi ve geçti.
Bunu göreceğiz.
Yetenek kartı etkin. Şeytan büyücüsü.
Ha?
Lord Bey, gerçek savaşçının kim olduğunu gösterebilmem için bana gücünü ver.
Extra'ya 400G aktarıldı.
Şimdi şeytan büyücüsü geçit kartını yok edecek.
Mantris'in gücü 390G'ye indi.
Şimdi gerçek gücü ne demek olduğunu göreceksin. Darkus'un gücüne şahit ol.
<laughs> Ben senden korkmuyorum. Geçit kartı hazır. Bakugan, savaş! Dual Hydronite kalk! Bu maç sona ermedi. Şimdi gerçek gücün kimde olduğunu göreceğiz.
Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde sınavım devam ediyor ve Shun'la karşılaşıyorum. Drago bu maça hazır ama bakalım Skyres'e karşı neler yapacak. Shun arkadaşım olsa da ona karşı kaybetmeyi düşünmüyorum çünkü kaybedersem Masquerade zalim planında bizden bir adım ileri olacak. Bu maç çok zorlu olacak ve sadece en iyi savaşçı kazanabilir. Kendime güveniyorum. Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünü kaçırmayın. Ve savaş!